Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle hep beraber abimin hesabına girdim ve abimin hesabında oyunlarına bakacağız. Neler neler varmış diye bakacağız. Abimin hesabı böyle ama ben kendime kız yapacağım. Tada. Ben böyle oynayacağım. Böyle de oynayabilirim ama ben kız olmak istiyorum. Evet. Şimdi böyle oyunlar oynamış abim. Acaba Adopt Me'ye bakalım. Adopt Me'de neleri var? Evet. Aslında abim Adopt Me'de ne olduğunu biliyorum ama e ben size gene de tanıtayım. Geyik güncellemesi gelmiş. Aslında sanırım çoktandır gelmiş. Ben de gördüm. Neyse, anlatamadım sanırım size. Kaç gündür video gelmiyor ve dedim bugün abimin hesabına girip video çekeyim dedim. Abim aslında abimden izin alıp girdim. E böyle. Bunun girmesi uzun sürebilir ama benim için sorun değil. Evet. Ben bir internete bakıp geliyorum. Arkadaşlar baş, e, misafirimizin e, Wi-Fi'sine bağlıyız. Ama gene de açılmadı. O yüzden bu açılana kadar beklememiz lazım. O yüzden ben videoyu durduracağım. Gene. Evet arkadaşlar, abimin hesabına girdik. Ve biz neden şu an böyleyiz? Ben abime en iyisi giydireyim. Bu ne? Hmm, doktor. Bu ne pink? Ee, biz bu kalalım en iyisi. Abim neden kız kıyafetleri yapıyor artık? Neden bu kıyafet var? Bakalım. Evet. Abimin petleri böyle. Bunlar var. Hepsi çok güzel. Oo. Bu ne? Bir dakika. Bu ne? Bu ne biçim köpek? Böyle yok köpek. Bu ne ya? Aslında ben bunu abimde görmüştüm. Evet. Bu kuşu ilk defa görüyorum. Evet. Bu ne? Bu akrep gibi bir şey var. Başka neler var? Bir sürü kedisi var. Bir sürü köpeği var. Wow. Yani ben abime ne diyeyim artık? Ne diyeyim? Evet, abimin Frost Fury'si var. Hehehe. Ha, çok güzel. Evet, bu arada arkadaşlar abim diyor ki e, hiçbir şey trade yapma bunu. Sadece Frost Dragon muydu? Onları trade yap diyor. Biz de maalesef onları yapacağız. Evet. Şimdi biz gidelim. Ay, ne yapıyorum ya? Hey.
Evet, biz şimdi buradan gelmiyordu. Tamam, biz şimdi gidelim trade yapmaya diyeceğim. Aslında zaten yapamayacağız. Bir dakika, ben abimin size şeylerini göstermedim. Neyse, burada göstereyim. Hadi, çok heyecanlıyım. Aslında ben biliyorum ama neyse. Bir şey demiyorum. Evet, burada size abimin petlerini gösterelim. Petlerini gösterdik. Petler böyle. Şapkalara bakarsak şapkalar yani takılar böyle arkadaşlar. Tac var. Abimin çok değişik şeyleri var. Yani ben bunları bazılarını ilk defa görüyorum diyebilirim. Bunlar ne, bunlar ne, bunlar ne, bunlar ne? Abim bunları nereden buluyor? Kesin alıyordur yani. Evet, bebek arabalarına bakalım. Çok değişik bebek arabaları var. O kadar da çok yok maalesef. Ama güzeller. Şu ayakkabılı kuşlu var. Balkabağı var. Ee, bunun adını unuttum. Neyse. Ee, böyle inci, incili var. Arabalı var iki tane. Böyle şeyler. Yemeklere bakarsak böyle Right Potion. Arkadaşlar bu yer Bright Potion benim. Ben miniş almak için bunu abime verdim. Bir de şu pet benim. Neredeymiş? Abim trade yapmış. E benim hani o altını... Ha işte burada. İşte bunu, bu da benim petim. Abime verdim. E, miniş almak için. O da bana yirmi T L'lik bir tane miniş vardı. Ben de, de e, üç tane, öf, kaç da hatırlamıyorum işte. Ben de abimin abi bana, abim bana parayı verdi. Ben de onlara bunu verdim. Miniş delisi. <laughs> Arabalara bakmadık. Böyle arabaları var, çok güzel. Böyle gidiyor gidiyor gidiyor. Ben en çok şu sincap arabasını ve muz arabasını ve şu yarış arabasını ve patenler. Bir de şu pembe şey, bir de bu büyük araba ya işte böyle muz arabası, öyle şeyler. Leri seviyorum ben. Abim de ben nerede bunu taktım? Bir dakika. Bir dakika. Takmayacağım. Bunun paten olduğunu bilmiyordum. Ya istemiyorum.
Ah, çok şükür. Evet, şimdi biz petlerimizi çıkartalım. Pet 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 pet. Pet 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 pet. Pet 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 pet. Pet pet pet. Red. Pet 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 pet. Pet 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 pet. Ta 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 ta. Benim benim bu kadar güzel petlerim yoktu gerçekten. Evet, ne verecek bize? Buna ne verirsiniz? Acaba? Ee, şey çok kötü bir trade bu. Ta ta ta. Evet. Ee, canım. Ben de. Ben de. Bir dakika, bir dakika. Hah, delice. Verme. Bak. Bende o var. Bir dakika var diyor. Ay bakın arkadaşlar. Bu çok tatlı. Ben bunu çok seviyorum. Ha, delice. Bakın arkadaşlar, bunun tatlılığına bakar mısınız? Çok tatlı. Abim gözlük takmış ama bunları takmış. Ne? Hayatta olmaz. Hiçbirisine trade yapmayacağım. Bence ben boş boş geldim. Biz bu oyundan çıkalım artık. İyice baktık. Bence. Çıkıyoruz. Bir dakika. O kurbağa mıydı? Kurbağa gelmiş sanırım. Evet, Adopt Me'ye baktık. Adopt Me iyiydi. Ve hala müzik sesi geliyor. Ve şarjım bir. Don don don. Hemen videoyu da bitiremem şimdi. Ama ya böyle internet görülmedi. Ha. Ya ama lütfen. Ben bir şu neyse biz en iyisi burada videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar da abone ve like. Ay çok şükür videoyu bitirecekken tam da bitirecekken açıldı.
Evet, şimdi hangi oyuna girelim? Burada bir sürü oyun var. Hangisine girelim? Girelim, girelim, girelim. Pet Story'e girelim. Abimde acaba Pet Store'da ne varmış? Ben Pet Store'da çok iyiyim. Bende o fil var pembe. Bunlar var. Ama bu ben baktığımda bu hani mavi inek gibi bir şey gelmemişti. Yoksa alırdım. Yeni bu arada kutu gelmiş. Rengarenk gelmiş. Başka da böyle boş bir kutu gelmiş. Siyah. Ama daha gelmemiş. Gelmiş diyorum. Gelmemiş. Evet. Neden böyle oluyorsa. Evet, abim ne giyiyormuş? Abim sosis köpekmiş. Evet, abimde neler varmış? Bu köpekler var. Bayağı bir çok şey yok abimde. Bende bayağı bir çoğu var yani. Evet, abime abone olacağım alalım. Aldık. Evet, şimdi kutulara bakalım. Böylesine. Kutular, kutular. Yeni şey gelmemiş mi? İşte bu rengarenk kutu. Kesin herkes görmüştür yani diye düşünüyorum ben. Ben de işte bu billi çıkan fil var bende. Abimin petlerine baktık. Aha bak bu kızda da bu var. Neyse. Bu kaç veriyor? Bu dokuz veriyor. Abimden bir kutu açmak isterdim ama abim de aslında bu oyunu oynamıyor. Açalım mı? Bunu. Bir tane açacağız zaten. Abime bunu açalım. Belki bu pembe fil çıkar ya da bu, bu üçlü çıkar. Açtım. Bir dakika. Nasıl? Kaç bu? Ay yetmiyor. Hangisine yeter bu? Buna yeter mi? Ben paralardan anlamam. Yani bu da mı? Bu pembeler. Abim bunları istemez ama. Nasıl yeter ama. E benimki de ki. Bu. Heh. İnşallah üçlü çıkar. Hep bu çıkıyor zaten. Nefret ediyorum buna. Bir de açmayacağım abim ben açacağım. Evet, abimin petini değiştirelim. Abimin petlerini o kadar da görmediniz ama ben size gerçeğinden göstereyim. Bu petler. Abimin bunları var. Böyle şeyleri var. Döndüreyim. Bunlar var. Ve abime bunu çıkarttım. Bana aferin demesi lazım. yirmi iki veriyor. Evet, biz bununla gidelim en iyisi aynı. Şapka olarak neleri var? Ay.
Sapık olarak bunları var. Hmm, evet. Buralara girersek biz bu olalım. Buna bir tur oynayalım. Bunun yani ne diyecektim? Heh, işte bunun yeni turu gelmiş. Herkes görmüştür kesin. Ya bu ayıyı nereden buluyorsunuz Allah aşkına? En az vuran ben miyim? Hayır. Bu ayıyı ben çok seviyorum. Bende yok maalesef. Adı adam. Adam, adam. Hadi tek sekiz kişiyiz. Az önce dokuz ama şimdi sekiz oldu. Ne alakası var? yedi oldu. Çıkıyorum ben diğerine gidiyorum. Görüşürüz. Bay bay. Bu dört. Bu altı. Evet, bu dokuz. Hadi. Hadi ama. Öyle bir on dört, on üç, on iki, on bir. Arkadaşlar görüşmek üzere. Evet arkadaşlar bugün videomuz bu kadar. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. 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 Ve bay bay diyemiyorum. Bay bay. Şimdi bununla alakası var. Bay bay.